İki takım, bir oyuncu.
Başarılar.
Başarılar.
üç, iki, bir.
Chelsea.
Paris.
Thiago Silva.
Evet, bir sıfır.
üç, iki, bir.
Başakşehir.
Atletico Madrid. Aa!
Arda Turan.
bir bir.
üç, iki, bir.
Atletico Madrid.
Arsenal. Thomas Partey.
Evet.
iki bir oldu.
iki bir.
üç, iki, bir.
L A Galaxy.
Liverpool. Liverpool L A Galaxy.
Liverpool L A Galaxy.
Ben oynamadım ya.
Yok.
Beckham, İbrahimovic falan diyeceğim ama hayır. Maalesef. Devam edelim.
üç, iki, bir.
El Hilal.
Milan. Yeni transfer Theo Hernandez.
Aa, yeni gitti.
Aynen. Daha iki gün oldu. iki iki.
O da sayılır. <laughs> O da gerçekten muallak ama doğru sayılır yani.
iki iki.
iki iki. Final turu. üç, iki, bir.
Barcelona.
Real Madrid. Aa, hayır ya.
É difícil encontrar uma menina que não trabalha no job.
Hayır ya.
Figo. Figo ile üç iki. Evet, tebrikler.